Sayın Divan, Sayın Milletvekillerim, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, ana kademe gençlik kolları, kadın kolları başkan ve üyeleri, çok değerli misafirler, milletvekilleri, adaylarımız, aday adaylarımız, davetimize icabet eden çok değerli basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz Mart ayı Danışma Meclisi toplantımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sözlerime başlamadan önce bugün Y G S'ye girecek tüm öğrenci kardeşlerimize Allah'tan zihin açıklığı Yüce Rabbimden diliyorum ve başarılar diliyorum kendilerine. Değerli arkadaşlar, değerli misafirler, geçtiğimiz hafta çeşitli etkinliklerle ülkemizin dört bir yanında kutlanan Çanakkale Zaferi'nin doksan sekizinci yıl dönümünde ülkemizde esen huzur ortamını görmek bizi oldukça heyecanlandırdı. Hiçbir etnik farklılık gözetilmeksizin omuz omuza veren bu halkın verdiği hak mücadelesinin ruhunu yeniden idrak etmek ve arkasından kutlanan Nevroz Bayramı'nda yüz binlerce insanın yaşadığı coşku, huzura ve sükunete ne kadar aç olduğumuzu bir kez daha göstermiştir. Bizler bu barış ortamının ülkemizde kalıcı olmasını ve en kötü günün bu şekilde olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyoruz. otuz yıldır yaşanan bu acıların bir daha hiç yaşanmaması ve çocuklarımıza barıştan başka bir seçeneğin olmadığı bir dünya bırakma arzusu içerisinde olmalıyız. Başta Başbakanımız olmak üzere hükümetimizin ve partimizin ülkemizin en önemli sorunlarından biri olan Kürt sorununun çözümü konusunda göstermiş olduğu irade ve aldığı risk ile başlattığı çözüm süreci kamuoyu tarafından geniş anlamda destek bulmakta ve her geçen gün bu destek katlanarak devam etmektedir. Yıllardır bu sorunu çözmek bir yana adeta körükleyen bir zihniyetin olduğu bir ülkede bu ateşin söndürülmesi için varını yoğunu ortaya koyan Sayın Başbakan ve onun dava arkadaşları tarihin en beyaz sayfalarında yerlerini alacaklardır. Bu sürecin başarıya ulaşması diye kötü niyetlerin nasıl direnç gösterdiğini görmekteyiz. O halde bizler bu süreçte sağduyu ve soğukkanlılığımızı muhafaza ederek her türlü kışkırtmalara karşı büyük sabır ve incelikle hareket edebilme idraki içerisinde olmalıyız.
Çok değerli misafirler, değerli arkadaşlarım, ülkemizin bugün her alanda kat ettiği mesafe ve geldiği nokta herkesi imrendirecek bir seviyeye ulaşmıştır. Hükümetimiz başta ekonomi olmak üzere sağlık, eğitim, ulaşım ve diğer alanlarda gerçekleştirmiş olduğu yatırımlar halkımızın yüzyıllık hayallerini gerçeğe dönüştürmüştür. Filistin ve İsrail arasındaki arasında Gazze halkının yan, halkının yanında olduğunu belirterek İsrail'e karşı dik duran, durmayı başaran yirmi birinci yüzyılın tek lideri olarak tarihe geçecektir. Bu dik duruş karşısında İsrail'in geri adım atması ve Sayın Başbakanımızın İsrail Başbakanı tarafından aranarak özür dilemesi ve üç yıl öncesinden Türkiye'nin ileri sürmüş olduğu şartları yerine getirmesi bakımından hayalini kurduğumuz bir medeniyetin ortaya çıktığını göstermektedir. <clears throat> Suriye'de Esad rejiminin uyguladığı zulme karşı da aynı hassasiyeti göstererek Esad zulmünden kaçan tüm mültecilere kucak açmış, hükümet ve millet olarak el ele verip her türlü yardımı gerçekleştirmiştir. Değerli misafirler, milletimize hizmet için her gün yeni bir uygulama, reform, toplu açılış, yeni eser ve yeni yatırımlarla ilerleme, ilerlemeye devam eden hükümetimiz, Nisan ayı sonunda inşallah Allah kısmet ederse Sayın Başbakanımızın da olacağı bir dizi yatırımla Batmanlı her hemşerimizin hizmetine sunmuş olacağız. AK Parti döneminde yurdumuzun dört bir yanında olduğu gibi Batman'da da her türlü yatırım gerçekleştirilerek ilimizdeki işsizlik sayısının her geçen gün azalmasını sağlamıştır. Bu arada ilimizde kainatın efendisi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için hayata geçirilen Herkes Onu konu, Okuyor projesine tüm teşkilatımız olarak her türlü desteği sağlamaya çalışacağız. Gençlerimize, yetişkinlerimize Peygamber Efendimizin daha, Peygamber Efendimiz'i daha iyi tanıtmak ve onun güzel ahlakını kendimize örnek almamız için yapılan her çalışmada var olduğumuzu bir kez daha burada belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz gibi iki bin on dört yerel seçimlerine her geçen gün yaklaşıyoruz. Özellikle Mayıs-Haziran ayı itibariyle il ve ilçe teşkilatında çalışmalarımız hız kazanacaktır. Biz her yönüyle seçimlere eksiksiz bir şekilde hazırlanmak istiyoruz. Bu anlamda her arkadaşımız bugünden itibaren üzerine düşen görevi yerine getirerek seçim sürecinin altyapı çalışmalarını başlatması gerekir.
İlimizde bulunan her haneye, her insana ulaşarak derdini dinleyip çözüm bulmalıyız. Bu meşakkatli yolculuğa tüm gücünüzle katkı sunacağınızı ve her türlü fedakarlığı yapacağınızı, yapacağınızı biliyorum. Huzurlarınızda ayrılırken tekrar Mart ayı danışma meclisimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Değerli il başkanımıza konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum.